Sizi çok sevdim.
Ben de öyle.
Oldukça
Ben de öyle.
kişilikli ve
Annem hala dua ediyor. Ayağı iyileşti, hala <laughs> dua ediyor.
<laughs> ne güzel. Çalıştık değil mi annenize eğitimde?
Yani iyileşti. Anneme çalışma yapmışsınız. Ayağı iyileşti.
Evet.
Hala dua ediyor.
Çok evet. Sizin bir de şey kızınıza çalışmıştık.
Kızıma çalışmışsınız.
O
Kızıma çalışmanız da ilginç olmuştu. O boyunun uzamasını istemişti. Ama sadece bacak boyum uzasın, çok boyumun uzamasına gerek yok demişti. Ve çok ilginç bir şekilde bacak boyu uzadı. Boyu da 2 santim daha fazla uzadı ama bacak boyu 4 santim uzadı.
çok evet çok işte çok ilkleri yaşıyoruz.
Hala da zaman zaman söylüyor. Bana enerji göndersin, bacak boyum biraz daha uzasın diye.
<laughs> İnşallah yaparız. Neden olmasın?
Benim gözümün üstünde şey vardı, yağ bezeleri vardı. Şurada bir tane kaldı. Bunda 3 taneydi, bunda 5 taneydi. Bunlar geçti.
Evet.
Onlar da geçti. Yani
Ona da onu bir ara çalışırız. O da geçer.
aha, evet. Yani sadece eğitimle kalmadık biz. Biz şifalanma, çevremize şifalanmayı da yaptık paralelinde.
Evet, evet. Evet, ne güzel. Şey Antalya'da geçen bir yakınınıza tatile gitmiştiniz, çalıştık.
Evet, evet.
Onu anlatın.
Onun beliyle ilgili problemi vardı. Böbreğinde de yan tarafında şişliği vardı. Sizden ben yardım istemiştim. Siz ona bir şifa çalışması yapmıştınız. Onun belinin ağrısı geçti.
Bir dakika şey var yani böyle çok kolay arkadaşlar, izleyenler hani böyle geçiyoruz ya, bilemeyenler var.
Ya,
WhatsApp'tan görüntülü aradık. Nurşen Hanım arkadaşlarını. Onlar da görüntülü bir şekilde çalışma yaptık. Yani seans yaptık değil mi?
evet, evet, sen, evet, evet.
Beraber. Siz de çok güzel kanal oluyorsunuz. Kanal kullanarak zaten oradaki bey de güzel kanal oldu.
Kanal, evet, evet.
Yani çalıştığımız kişi de çok güzel.
Evet, evet.
Önce işte o rahat bırakamadı kendini. Ama sonra relax oldu çalışmamızla, o enerjiyle. Sonra kendi de harika şifa.
O ilk etapta inanmamıştı öyle bir şeyin olabileceğine.
Ondan ilk önce olmadı.
O yüzden rahat bırakamamıştı. Evet.
İlk seansta ondan.
Ondan sonrasında onun bel ağrısı hiç olmadı. Hafif ağrır gibi oldu.
Evet.
Dedi ki tekrar bir parça daha yapar mısın? Benim içimde birazcık bir acaba vardı. Ondan sonra da onun bel ağrısı geçti.
Evet. Çok şükür.
Tekrar böbreğinde şişliği vardı. Hatırlarsanız ona da şifa çalışması yapmıştınız.
Hı hı, hı hı.
Seans yapmıştınız. Onun böbreğindeki o şişlik de geçti.
Çok şükür. Ne güzel şeyler yapıyoruz değil mi Nurşen Hanımcığım?
Evet, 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 çok güzel. Faydalı olmak, insanlara faydalı olmak çok güzel.
Evet.
Hizmet etmek çok güzel. Çünkü hizmet eden hizmet buluyor. Ben inanıyorum.
Evet.
Hiçbir maddi boyutu olmadan yaptınız bunları. Ben çevremde de duyuyorum.
Evet.
Herkes böyle bir yardımlarda işte para talep ediyormuş. Ama biz öyle bir şey ben yaşamadım.
Evet.
Yaşayan varsa bilmiyorum. Ben ne zaman Dilek Hocam dediysem Dilek Hocam benim yanımda oldu.
Evet. Her zaman da oluruz.
Yapacağız. Evet. Evet.
Açıkçası ben de ben eğitim aldığım kişiden öyle gördüm.
Hı hı.
Onu uyguluyorum. Siz de öyle gördünüz. Öyle eğitim verirsiniz. Yani tabii ki ücretli bizim seanslarımızda eğitimlerimiz ücretlidir.
Tabii ki.
Ama her şey para değil.
Evet.
Mesela işte 500 ise 50 alırsın, 100 alırsın, yarısını alırsın. Ben <laughs> yani genelde ücretsiz yapıyorum ama yani alanlar da biraz az alsın diye daha öyle düşünüyorum ama neyse kendileri bileceği bir şey.
Daha güzel olacak. Güzel olacak. Evet. Tabii, tabii. Herkes yaşadığını anlatıyor. Ben yaşadığımı söylüyorum. Gerçekten ben o türlü hiçbir şey yaşamadım sizinle.
Evet.
İyi ki Allah yollarımızı kesiştirmiş. Daha da kim bilir nerelere gideceğiz birlikte.
Ne güzel. Oho, çok çok.
Çok, çok güzel şeyler yapacağız.
Abi,
Allah izin verdiği müddetçe.
mutlaka yapacağız.
Burada bir kardeşiniz var.
Evet.
Ankara'da bir kardeşiniz, bir eviniz var.
Çok teşekkür ederim. Baş tacısın. Senin de İstanbul'da bir evin var. Her zaman kapım açık.
Teşekkür ederim.
Artık Kıbrıs'ta da evim var. Oğlum orada.
Biliyorum, biliyorum.
Oraya da gelebilirsiniz.
Allah
Tatile giderseniz evi var, kafesi var, her türlü.
işini rast getirsin, biliyorum. Varlığı hissetmek çok farklı bir duygu. Herkes herkesten eğitim alabiliyor. Ama yanında olup varlığını hissetmek çok çok bambaşka bir duygu.
Değil mi? Evet.
O duyguyu yakalayabilmek çok önemli.
Evet, evet. Gerçekten. Bu güzel, harika bir şey. Yani tarif edemiyorum ama aslında çok kolay bir şey. İnsan gerçekten kendine benzeri çekiyor. Bak bir şeyden çok şikayet edersen de şikayet ettiğin şeyi çekiyorsun.
Evet.
Bu da bir gerçek.
Doğru. Doğru.
Hani sonuçta eğitimimiz kuantumu da içeriyor.
Doğru.
Kuantumla beraber baktığın zaman sen de artı bir galiba kuantumda almışsın. Ben de çok yıllardır kuantumu hep araştırmışımdır. Benzer benzeri çekiyor. Ha bu nedir? Kötüysen de kötüyü çekiyorsun.
Kötüyü